Evet arkadaşlar merhaba. DJI Osmo Action 4 ve DJI Mic 2 entegrasyonunun nasıl çalıştığını test ettiğimiz ilk video. İnşallah ses patlamıyordur. Ağzıma çok yakın gibi geldi mikrofon ama şimdi deneyeceğim. Gideceğim yere gideyim. Orada bir bakayım telefondan. Şu an kask açık. Fark ediyor mu bilmiyorum. Kapattım vizörü. Dış gürültüyü ne kadar alıyor? İşte benim sesimi ne kadar alıyor? Hepsini şimdi deneyeceğim. Kaskın çene pedini sökmek durumunda kaldım. İçinde intercom'un da mikrofonu var. Hem de bu var. Çene pedi çok ergonomik olmadı. O yüzden çene pedini söktüm. Belki rüzgar sirkülasyonu çene tarafında fazla olur. Bu da belki ses kalitesini etkiler. Emin değilim. Şimdilik deneyelim. Böyle böyle bulacağız normal halini. Yüksek sürat, hani biraz da basıyorum yüksek süratte de acaba rüzgar alıyor mu kaskın bu kısmı, yoksa bir çene pedine bir çare bulmam lazım. Ya inşallah düzgün oluyordur da beni uğraştırmaz. Şöyle keyifli keyifli anlata anlata seyahatlerimizi çekeriz. Ama çene pedsiz de çenem üşüdü, açık söyleyeyim. Önceki kaskım Challenger F'ti. Onda da çene pedi vardı. Hiç böyle bir sorun yaşamamıştım. AGV K3 bu da. Çene pedi zaten K3 kullananlar bilmiyorum başkasında da aynısı var mı? Çene pedini çok dandik yapmışlar. Tırnaklar çıkıyor yerinden, oynuyor. Bir de böyle mikrofon, işte intercom'un mikrofonu falan derken çıkarttım attım. Üşüme kısmını bir boyunlukla çözeriz de İnşallah mikrofon gürültü almıyordur.